Türkiye'nin en büyük sosyal sorumluluk projesi olan Tarih Yazan Çocuklar Projesi programına hepiniz hoş geldiniz.
Korkmaz ölmez
Ah, şiir yazarken içimde kelebekler ve kuşlar içimde şarkı söylüyor sanki. İçimdeki bu hissi çok seviyorum. Siz de elinize bir kağıt kalem alıp bir minik bir şiir yazmayı deneyin.
Altı kendisi, hoş geldiniz hocam. Hoş geldiniz hocam. Şöyle aldım mı, şöyle şöyle aldım da. Aa, merhaba, hoş geldiniz. Ben Azize, robotik kodlamaların kaşiflerinden biriyim. Bu arada size bir sır vereyim mi? Otomatik çalışan robotik bir makine olacak, alınacak. Ben bunun için gurur duyuyorum.
Hello friends, I am El Cezeri. I am inventor of robotic coding. I am meydan versus inventions.
Ama ben bu kitabın sonunu çok merak ettim. İstanbul fetih eden asker ne güzel askerdir. Ona fetih eden komutan ne güzel komutandır. Allah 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 ilahu. İleri. Yüreğim parçalanıyor ama ne çare. Seni bana Allah verdi. Ben de seni ona geri teslim ediyorum. Ve anasız büyür de vatansız büyümez.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.